Restoranda kolay Türkçe konuşmalar, yemek siparişi ve soru cevap. Bu masada kaç kişilik yer var? Bu masada dört kişilik yer var. Menüde ne var? Menüde çeşitli yemekler, salatalar ve tatlılar var. Günün çorbası nedir? Günün çorbası mercimek çorbası. Tatlı menüsünü görebilir miyim? Tabii, işte tatlı menümüz. Bu yemek acı mı? Evet, bu yemek biraz acı. Vegan seçenekleriniz var mı? Evet, vegan yemek seçeneklerimiz var. Rezervasyon yaptırmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Rezervasyon için bizi arayabilir veya web sitemizden yapabilirsiniz. Semih Bey, ne yemek istersiniz? Ben tavuk şiş istiyorum. Esin Hanım, ne içmek istersiniz? Ben ayran içmek istiyorum. Garson, hesabı alabilir miyim? Tabii, hemen getiriyorum. Porsiyonlar büyük mü? Evet, porsiyonlarımız oldukça büyük. Çocuk menüsü var mı? Evet, çocuk menümüz mevcut. Bu yemek ne kadar? Bu yemek dört yüz elli Türk lirası. Yemeğimi paket yaptırabilir miyim? Evet, yemeğinizi paket yapabiliriz. Bu masayı ayırtabilir miyim? Evet, bu masayı sizin için ayırtabiliriz. Bahşiş dahil mi? Hayır, bahşiş dahil değil. Bugün özel bir menü var mı? Evet, bugün özel bir menümüz var. Rezervasyonumuzu iptal edebilir miyiz? Evet, rezervasyonunuzu iptal edebilirsiniz.